Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi mükemmel bir dereli ufak şelalesi. Şurayı görüyor musunuz? Şurası çok sığ. Mükemmel bir akış. Bence Türkiye'nin en güzel memleketi benim memleketim. Kimse benimle yarışmasın. Şuraya bakın ya. Çok güzel. İnsanın içine huzur veriyor. Evet, gidiyoruz. Akarsuya doğru. Evet, buradan akarsuya doğru gidiyoruz. Bu akarsudan geçeceğiz. Arkadaşlar. Evet, buradan geçebiliriz. Burası sığ. Çok güzel ya. Şuraya bakın, yemyeşil. İlerisi yemyeşil. Böyle. Buradan ufak ufak. Yavaş yavaş. Çizmelerimizin içine su doldurmadan. Burası derinmiş ya. Bu nasıl bir şey? Bir yerde com oluyor. Bir yerde sığ. Akıntının şeyine göre galiba değişiyor. Gücüne göre. Hı. Şuradan da küçük bir şelale şey dere akıyor. Şelale gibi bakın. Hızlı bir şekilde. Bu insanları anlayamıyorum ya. Şu çöplere bakın ya. Her yerde çöp. Avrupa ülkelerinde bir tane göremezsiniz doğada çöp. Abi elhamdülillah. Mükemmel. Perfect. Sessiz bir doğa. Buradan da suyun içinden geçiyoruz. Ayağımızı çekiyoruz. Bakın şurası cam. Şurası çok güzel. Yeşillik alan. Yemyeşil. Sessiz sakin. Huzur akıyor resmen. Mükemmel. Dağlar, dereler, nehirler. Şu anda suyun ortasındayım. Ya buraya uzanacaksın bu suyun içine. Fazla derin değil, ilerisi derin. Burada yüzeceksin. Denize gitmeye gerek yok. Çok güzel ya. Fantastik bir huzur verici bir yer.
Şurası gene derin. Şuradan bir çıkalım ıslanmadan. Hop. Ah, biraz su kaçtı ayağımıza. Bakın çakal ayak izleri de var burada. Demek ki çakal hayvanlar buraya geliyor su içmeye. Evet. Şöyle. Şuraları da çekeyim size. Yosun tutmuş. Yemyeşil. Derenin üstünden giden kelebek. Ben Rize'ye gittim. Trabzon'a gittim. Oraya buraya gittim de. Yani oraları hep betonlaştırmışlar. Hep şey yapmışlar da yani burası mükemmel bir yer ya. Burası fantastik bir yer. Şöyle ilerleyelim biraz daha. Burada da güzel bir kaya oyuğu var. Şöyle düşmeden. Bakın şurada ufak bir şelale yapmış. Setli. Oo, ne güzel yerler var ileride. Oraya doğru ufak ufak yürüyelim. Evet arkadaşlar, arkamıza yaslanıyoruz. Çaylarımızı koyuyoruz. Doğanın tadını çıkarıyoruz. Ayağınıza getirdim. E bu arada on sekiz tane abone olduk. on sekiz kişiyiz. elliyi tamamlamamız lazım. elliyi tamamladıktan sonra canlı yayında yürüyüş yapacağım. Canlı canlı doğayı izleyeceksiniz. Arkadaşlara bakıyorum YouTube'da. Hep böyle kesitler atıyorlar ama hep sağdan soldan videolar. Yani kendi orijinal bir video yok. Bunların hepsi orijinal. Bu ele orijinal. Bu şapka benim. Bakın. Sizin için biraz dereye gireceğim. Daha iyi net görüntü alabilmek için. Vay canına. Çok güzel ya. Hop gidiyordum az kalsın. Yosunlar var. Yosunlar fena, feci şekilde kayıyor.
Şu havaya, şu havanın temizliğine bakın. Antibiyotik gibi. Vay, burası da çok güzel. Huzur verici ya. Bütün sinirlerim o kadar gevşedi ki şu anda bu yürüyüşte. O kadar rahat oluyorum ki. İnanır mısınız var ya, böyle kuş gibi oluyor insan ya. Yorulmaya da yorulmuyorsunuz. Bu temiz hava sizi ayağa kaldırıyor. Bakın şu kayanın üstüne oturacaksınız. Orada. Öyle. Orada yüzebilirsiniz. Orası biraz derin. Orada öyle takılacaksınız. Bakın. Wow. Şurada ikiye ayrılmış kol. Bir sağdan bir soldan geliyor dere. Suyun temizliğine bakın. Cam gibi. Aha, kuşa bakın. Bu kuşlar su kuşları arkadaşlar. Bu kuşlar ben takip ettim de bunlar ee, suyun üstündeki böcekleri, sinekleri yakalıyorlar. Yani bir mekanizma anlayacağınız. Bu doğada her şey bir mekanizma. Bakın ötüyor. Vıc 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 gidiyor öyle. Vay, şuranın güzelliğine bakın. Tek sıkıntımız insanlar. İnsanlar çöplerini derelere atıyor galiba. Bakın her yer çöplük içinde. Ve bizim şu anda devletimizde öyle fazla bir şey yok. Ee, doğayla alakalı bir eleman gücü, bir parasal gücü yok. Hani geleyim temizleyeyim, şu poşetleri toplayayım falan filan bir ekip yok yani. Yani inşallah ileride olur. Ama biraz zor gibi görünüyor. Wow, şuraya bakın arkadaşlar. Şu anda ben derenin içindeyim. Sizlere video çekebilmek için. Kol ikiye ayrılmış. Evet. Arkadaşlar burada arsa fiyatları iki milyondan başlıyor dönümü. Allah'a şükürler olsun. Bir on beş dönüm arsam var. O arsa yeter bize ya. O da E-Devlet'ten baktım. O da nerede, neredir, neresidir onu da bilmiyorum. Gerçi burada akrabalarım bana sahip çıkıyor. Sıkıntı yok. Kalacak veya arsa yönünden bizim sıkıntımız yok. Köyün en zengin sülalesi biziz galiba. Arsa yönünden. Vay. Bakın. İki koldan geliyor. Kafam karıştı. Hangi koldan gitsem? Ben sağa tercih ediyorum. Sağ koldan gideceğim.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videoyu şu anda YouTube'da paylaşacağım. Ee, yaklaşık on dakikalık bir video yaptım sizlere. Lütfen arkadaşlar abone olun. Paylaşın. Canlı yayın açmam lazım. Anlatabiliyor muyum? elliye ulaşmamız lazım, elli aboneye. elli aboneye ulaştıktan sonra adamın canı sıkılacak ofisinde. Bir açacak. O abi bakacak doğada yürüyen adam. O bir bakacak. Aa, çayını koyacak. Sakinleşecek. Huzuru görecek. Canlı yayında fazla konuşmayacağım. Sadece doğanın sesini duyacaksınız. Su sesi, kuşların sesini duyacaksınız. Evet. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Kendinize bakın. Abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Lütfen diyorum, lütfen diyorum, lütfen diyorum.